Hoş geldiniz. Ben Pelin. Hadi Balık'la beraber sizin için harika bir video serisine başladık. Bugünden itibaren evinizde balık pişirmek, deniz ürünleri pişirmekle ilgili öğrenmek istediğiniz tüm püf noktalarını az malzemeyle, az ekipmanla, çok pratik, çok az zamanda ve balık kokutmadan sizlere yapmanızı öğreteceğim. Bugünkü ilk tarifimiz de ızgara tadında balık pişirmek. 2 dakika sürecek. Tavayla başlayacağız, fırında devam edeceğiz. Çok lezzetli bir tarif. Suyu içinde kalacak balığın. Daha önce ben bu kadar lezzetli balık yemedim diyeceksiniz. Hadi başlayalım. Restoranlarda yediğimizden çok daha lezzetli bir ızgara balık yapacağız bugün. Malzemeleri söylüyorum. Balık, levrek fileto. Peki bu balık buraya nasıl geldi? Üreticiden, Bodrum'dan kapımıza kadar taptaze Hadi Balık'tan geldi. Üstelik bizim için fileto olarak çıkarılmış bir halde. Diğer malzemeler ise biraz tuz ve biraz zeytinyağı kullanacağız. Bu kadar basit. Ekipmansa bir tava var. Fırına uygun bir sapı var. Ve fırının önceden ısıtılmış olması gerekiyor. Yoksa 2 dakikada yapamayız bu tarifi. Onu da önceden ısıtmayı unutmayın lütfen. Şimdi bir de balığın kuru olması gerekiyor. O sebeple de bir peçete gerekiyor bize, bir havlu kağıt gerekiyor. Balığın üzerindeki bütün su taneciklerini almamız lazım. Hemen şöyle göstereyim. Balığımızın her yerini böyle kuruluyoruz. Bu çok önemli bir püf noktası. Sonrasında da tavamızın altını açıyoruz. Tava sıcak olacak, balık kuru olacak. Şefe de güveneceksiniz. Bir şey daha söylemek istiyorum. Tavanızın sapı fırına uygun değilse fırın tepsisinde ya da transfer edeceğiniz bir fırın kabında da yapabilirsiniz. Bu da bir benden size not olsun. Şimdi tavamızı ısıttık. Zeytinyağı kullanacağız. Ama zeytinyağı öyle çok fazla kullanmanıza da gerek yok. Gerçekten çok az bir yağla olabiliyor. Derili kısmını zeytinyağlıyoruz. Sonra da derisi altta kalacak şekilde tavaya koyuyoruz. Ve burada bir ses çıkıyor. O sese kulak verin. İşte bu ses. Toplam 2 dakika olan bu tarifin 1 dakikası tavada ve balığın yan kısımları böyle beyazlaşmaya başlayıncaya kadar duruyor. Sonra fırına alacağız. Bu sürede dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa kurur balığınız.
Evet, süper oldu. Fırına götürüyoruz. Fırınımız en yüksek derecede. Üstten ızgara modunda. Tepsimiz de en üst rafta. Toplamda 1 dakika pişiyor olacak. Dikkat edin, daha fazla pişirmeyin. Üzeri sadece beyazlaşsın yeter. Bana da güvenin. Hadi Balık'ın levrek filetosu benim özel tarifimle birleşti. 2 dakikada mutfak balık kokmuyor. Balık kurumadan sulu sulu, hem de içini göstermek istiyorum. Afiyet olsun.